Kula'nın önemli bir ihtiyacı olan e, kapalı pazar yerimizin inşaatı başlamış oldu. Burası Kula için gerçekten önemli bir yatırım. E, içerisinde bulunduğumuz problemlere rağmen e, hız kesmeden e, belediye olarak çalışmalarımıza ve yatırımlarımıza devam ediyoruz. İstihdamından organize sanayi bölgesine varıncaya kadar, efendim sokak sağlıklaştırmalarından doğalgaza varıncaya kadar, e, sera alanından kırsal hizmetlere varıncaya kadar e, ekip arkadaşlarımızla beraber adeta yeni bir Kula inşa ediyoruz. Bunlardan birisi de e, Kula için uzun yıllardır e, geç kalmış, gecikilmiş olan e, bir hizmet, kapalı pazar yeri e, ve bunu yapmak, e, inşaatına başlamak e, bize nasip oldu şu an. İnşallah bitirmeyi de e, Mevlam nasip eder. E, şimdi bu pazar yeri modern bir pazar yeri, uzun ömürlü bir pazar yeri. Bunun içerisinde e, yaklaşık üç yüz elli tezgah bulunacak. Bunun yanında tuhafiye pazarı ayrıca e, bulunacak. E, iki kattan oluşan, e, alt katında otoparkı yüz araçtan fazla otoparkı olacak. Zeytincisi, peynircisi, efendim e, bunun yanında yirmi tane e, dükkanı olacak. E, dükkanı özel sektöre verip onlar e, dükkan olarak işletecekler. E, balıkçı tezgahları bulunacak on iki adet. Sosyal alanları, sosyal donatı alanları bulunacak. E, ve e, gerçekten Kula'nın önümüzdeki elli yılına e, hitap eden modern bir pazar yeri olacak. E, bu inşaatımız da hızla devam ediyor. Allah nasip ederse sene sonuna varmadan bitirmeyi planlıyoruz. Şimdiden Kula'mız için hayırlı olsun. Aşağıda kalması iyi olur. O bakımdan rahat yolu kullanamazlar ondan sonra. Buradan itibaren değil mi? Evet, burası orası. Hayır bir bakın ben. Buradaki şeyler var. Mustafa'ya da söylüyorum.